Evet arkadaşlar, bugün Bebi'nin doğum günü. Bebi 2 yaşına girecek. Değil mi Bebi?
Evet. Oo, yaşasın.
Oley! Bir de ben ikinci oksuruğumu da yaptım. Evet. Dur biraz
geldi.
Ay. Baba ben tuvalete gideyim. Aa, babası şu an aç. Ben mi baba olayım sen mi? Sen mi baba ol ben mi? Kim babası olsun? Bence ben babası
Yoruma yazın.
Hangimiz babası olalım? Ben Altay, Altay diyenler yoruma Altay yazsın. Göktuğ diyenler yoruma Göktuğ yazsın. Hadi bakalım kim daha fazla çıkacak? Kim daha fazla çıkarsa o bir sonraki videoda o Bebi'nin babası olacak. Kim daha az çıkarsa o da Bebi'nin abisi olacak. Tabii ki de ben çıkacağım, değil mi arkadaşlar? Ama şimdi bebeğin doğum günü. Hadi kutlayalım. Bebe, bebe. O telefon çaldı. Bugün maç vardı, doğru ya. Gel gel gel. Bugün maç vardı. Bugün maç vardı. Hem de bebeğin tuttuğu takım. Bebi Trabzonspor'u tutuyor. Hadi gel, Trabzon maçı vardı ya bugün. Evet arkadaşlar, şu an maça gittik. Hadi gel. Evet. Evet gel. Edin Visca vurdu direkt. Edin Visca. 1-0 Edin Visca'nın golüyle.
Hadi Trabzon.
Edin Visca. Uğurcan. Pas istedi Edin Visca. Edin Visca. Ve maç bitti. 2-0 Trabzonspor yendi. İşte bu. La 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 la. O 1 2 3. La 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 la. O Trabzonspor. Bebi Trabzonspor yendi. Bebi doğum günün kutlu olsun. Ben sana ne aldım bak göstereyim mi? Bak Bebi, ben sana bu topu aldım. Tamam mı Bebi?
Ne? Bebi.
No, aga.
Göktuğ, sen neden hiç bebiyle ilgilenmiyorsun?
Bakma. Lan oyun bu bakıyor. Dur ben tuvalete giriyorum hadi.
Tamam. Arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.